Evet sayın aboneler arkadaşlar. Sayın günde elimizde marketler zincirinden aldığımız iki tane ürün var. Daha önceki bir videomda kulaklıktan dolayı bir mağduriyet yaşadığımızdan marka güvenilirliğini zedeleyen bir ürünle karşılaştık maalesef. Hiç randıman alamadık. Sonra yine bir ihtiyaçtan hasıl olarak kulaklık alalım bakalım dedik. Aa, çok değişik ürünler gelmiş bak bu. M.Original. Yani açılımı sitelerine de baktım. Modatek Grup. Burada tabii yine Made in China ama fiyat inanılmaz. 19.90 TL. Yani hiçbir şey yani. Sigaradan ucuz. Şu yani ikisi de aynı fiyatlarda. Yani kaçırmayın derim. Evet, şimdi bir kutu açılımı yapıyoruz önce. Şu ürün çok güzel bir ürün. Evet, çok güzel. Yeşilli meşilli falan. İçine dikkat ettiyseniz çok değişik bir tasarım var. İki parçalı. 2 in 1 cable, charge data, renkli data, Type C ve mikrosu içinde. Çok enteresan bilgileri var. Türkçe falan açıklamaları gayet güzel. Evet, iletişim bilgileri falan biraz güven veren bir. Hemen bunu şöyle bir hızlıca bir açıyoruz. Ürünümüzü güzel paketlemişler. Başka ekstra bir şey yok. Ürünümüzü şöyle bir açtığımızda gördüğünüz gibi çok ilginç bir olayla karşılaşıyoruz. Şurada hem yani bizim Samsung ucu dediğimiz halka <laughs> arasında o var ve Type-C var. İkisini beraber ihtiyaca göre kullanabiliyoruz. Şöyle şuradan ne oluyor? Uzuyor mu bu? Geliyor mu geri? Şuradan çekip şuradan istifade edip istediğimiz zaman buradan yapıyoruz. Sonra şuradan da içine yerleştirip yani güzel. Kameralara falan bazen lazım oluyor. İki kablo taşımaya gerek yok. Giriş yerleri güzel. Yani şuralarda bakıyoruz, malzeme güzel yani dokuları falan güzel. Kablo da kalın, güzel valla bravo. 1 metre uzunluğu var. Çalıştırıyor mu? Onu da deneyeceğiz şimdi. Güzel. Beğendim. Fiyat performans. Bir de kablomuza bakalım. Bu da M Original. Ve şuna dikkat ettiyseniz şurada bir aparat var. Neymiş o merak ettim. İlk defa açıyorum. Evet.
Gel bakayım kardeşim. Böyle bir alacalı bulacalı. İşte bunlarla gelin bize ya. Bu nedir? Bu da ekstra başka bir şey yok kutuda. İncecik kablosuyla şöyle bir narince çıkartıyorum. Bu nedir? Çantasıyla beraber geliyor. Wow. Yani şöyle katlayıp kutusuna koyabiliriz yani. Dağınıklığı ortadan kaldıracak bir yapmışlar. M.Original. Bravo. Güzel fikir hocam. İçinde de şey var. Cebi de var. <laughs> Böyle bir de yedek kulak içi de koysaydınız ya buraya. Yani bir tane falan. Bakalım böyle içleri böyle. İnşallah tize boğup bize kulağımızı şey yapmazlar. Sadece açma kapama var. Ses açma kapatmak yok burada. M.Original. Her yere markasını basmış. Şunu hemen deniyorum. Bilgisayarımıza takıp bir deneyelim. Evet, bakalım önceki ürünümüzden daha mı kötü ses verecek? Ama kablo gerçekten ince ya. Olsun bakalım. Uzunluğu gayet yeterli. Sağ sol olup olmadığını anlayamıyoruz. Bakalım çalışacak mı? YouTube'dan bir açıyorum. Kulaklık testi. Bakalım. İyice oturttum. Hadi yavrum, güzel bir şey ver bakayım. Oo. İnanılmaz, çok iyi. Hadi be, sağ ses yok. <laughs> Hadi. Nasıl ya? Abi stereo değil mi bu ya? Aa, stereo değil arkadaşlar. Maalesef mono. Girişi bakıyorum. Hayret bir şey ya. Böyle stereo değil. Evet maalesef. Tüh, ama sesi gerçekten yüksekmiş ya. Güzel ama ya. Kalite olarak güzel. Ama stereo değil.
Ben neye bakıyorum ben ya? Evet, stereo olduğu yazmıyor orada. Bir bas açalım. Bas müzik. O gerçekten sesi yaraladım şu anda. Evet, yüksek bir bası yok ama dinlenir. Stereo olsaydı çok iyi oldu yani. Oyun oynanmaz ama müzik falan dinlenir. Sesi gerçekten tatmin edici. Önceki Lenovo'dan kat kat farkı var. İyi yani, kullanılır. Gayet güzel. Gayet güzel. Evet, fiyat performans olarak gayet tercih edilebilir. Zaten adamlar üstüne yazmamış stereo diye. Göremedim yani. Stereo diye bir bilgi falan yok. Evet, bunu alabilirsiniz yani. Güzel fiyat performans olarak güzel. Kabloyu da taktım. Kablo da çalışıyor. Type-C olarak güzel çalışıyor. Yani şu parçasını, şu parçayı güzel iyice oturtmanız lazım. Güzel, sağlam. Güzel iş görür. Daha farklı modelleri de vardı yani. Eğer USB 3.0'ınız var, falan varsa bunları da kullanabilirsiniz. Evet, herkese iyi günler diliyoruz arkadaşlar. Fiyatlar güzel, 19.99.